Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyyid Kaçmazlar.
Bu Legolar kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım? Ekrana bakayım. Niye benziyor? Aa, bunu mu?
Lego koşusu.
Aynen öyle arkadaşlar, Lego koşusu oyunu oynuyoruz. En çok Lego parçasını toplayıp karşıdaki rakip için savaş makinesi yapacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Başla bakayım canım. Anam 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 anam. Oo bak o ay neye dönüşüyor sence? Bence Yusra'ya dönüşüyor.
Bence sana dönüşüyor.
<laughs> Robot oldu ha. Abi hepsini al.
Sana dönüşüyor.
Hepsini al. Hazırlandık mı? Tamam, toparlıyor makineyi şimdi. Evet. 8x'e kadar gelmişiz. Yusra, tank mı bomba mı? Bunu öldürmemiz lazım. Tank mı istiyorsun, bomba mı istiyorsun? Ben tank alıyorum kendime.
Bomba.
Hadi bakalım. Evet. Ateş mi edeceksin? Vay, iyiymiş. Sen bombayı istiyordun değil mi? Kendin de bombayı alırsın. İstediği kadar mutlu olursun o zaman bebeğim. Başla Allah. Tabii. İlk oyunki gibi olur mu?
Olur.
Olmaz. Zorlaşacak ve seni parçalara ayıracak. Allah, zorlaştı, harbi zorlaştı. Evet, devam et. Abo Yusra, iki tane silah var. Hangisini istiyorsun kızım? Oba. Tetiği çek. Ateş. Çat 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 çat. Güzel. Ben de vereceğim.
Sen? Ya! Ha.
Anam kafa uçtu.
Ne?
Dedim Yusra ne hale geldi dedim. Kafası Yusra'şımın işte benim kızımın. Yusra büyük bir şey olacaksın kızım. Toparla toparla, artık almıyor. O kadar büyüdü ki Lego artık almıyor. Şimdi ne yapacağım? Bomba ya da tank. Sağdaki bomba.
Bu mu?
Evet, o bomba. Kendini patlatacak mısın? Patlıyor. Abo! Hem kendi Lego hem onun Legosu bozuldu.
Evet.
Ver bakayım canım. Bir tadına bize bakalım ya. Ne oluyor oğlum burada? Bir şeyler yapmaya çalışıyor oyun olarak ama ne olduğunu biz de anlamadık. Bırak bizi, sal ya.
Yes.
Reklam sokacak gücün yoksa reklam sokmayacaksın kardeşim.
Evet.
Toparla.
Reklam sokmadık ama.
Yazıklar olsun oğlum. Ay!
Baba ya ne kadar terssin.
Kör değilim kızım. Hıyarım ben. Ay! Vurma bana. Anam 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 anam. Böyle git. <laughs> Yusra, düşün gövdenin o ayaklı gidiyoruz lan. Şu pistolü al bakayım. Pistol, çat, ateş. Bu örümcek beni yer mi?
Ça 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 ça.
Bir de örümcek yürüyor mu?
Yürümüyor.
Yok, örümceğin işi bitti.
Evet.
<laughs> Yürüyemiyor doğal olarak.
Evet yürümüyor. Bonus.
Yusuf, rekoru kırdın kızım, farkında mısın?
Arkadaşlar benim küçükken bizim zamanımızda yani bu Legolar meşhurdu. Yani olmazsa olmazdı. Yani o zaman bunlar en güzel oyuncaklardı. Kamyonlar da vardı ama bunlar çok eğlenceliydi. Yusroş'a da aldım. Yusra hatırlıyor musun? Ama önceki Legolarla
Bayağı bir 1000 tane var. Şu kadar logo var. Bak bu kadar kamera kadar.
şimdikiler çok farklı. Şimdikilerde her şey var ya. Önceden sadece böyle üst üste koyuyordu. Şimdi camı var, penceresi var, bilmem nesi var. Her şey var ya, merdiveni var.
Evet.
Yani var da var yani.
Şey kenar var, ran kenar var.
Ama şimdiki nesil neyle büyüyor?
Aha, bana bak.
Neyle büyüyor? Tabletle büyüyor. Oyun oynayarak büyüyor. Aslında onlar daha güzeldi de. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Patla. Nasıl olur da bir gövdesini uçursun kızım. Moraller çok bozuk. <laughs> Morallerimiz alt üst oldu. Ateş eder misin? Tak.
Edeceğim. Tamam.
Tak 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 tak. İndir. Bitti yavrum onun işi. Burada bir şeyler yapmaya çalışıyor oyun kendince ama olmuyor. Olmuyor. Bu ne? Oo!
Çok kolay.
Oo! Allah kafam gitti kardeşim.
Oo, çok güzel oldu.
Oy oy oy. İsraillere bak, tavuk eli gibi oldu. <laughs> Eller tavuğun eli gibi oldu. Oğlum benden parça alıp kendine mi takıyorsun sen? Ben tank olacağım, sana ateş edeceğim şimdi. Çevir oğlum kafayı. Ateş. Bir tane. Bir tane vuruyor, bu paramparça oluyor.
Evet. En çok logoyu ben toplayacağım.
Ama bir şey diyeceğim. Geliştirme var mı oyunu? 2168 tane elmas topladık. Patlayacaksın. Çok güzel bir seçim yaptın. Eğer bombayı almış olsaydın şu an sen yoktun.
İltihap olurdum. İltihap olurdum.
<laughs> Kitap mı olurdun? <laughs> Antibiyotik yazardı örümcek arkadaş sana. İlerle kızım istersen. Teşekkür ederim bebeğim. 8x geldi. Tamam. Şimdi ne yaptın? Sen de mi bomba yaptın? Uçuruyor havaya. Güzel. Bir el oynayayım be.
Bak böyle.
Pat diye uçuveriyor. Öyle mi patlıyor? Şimdi şuna basıyoruz ve önden bir şey iniyor.
Bak böyle.
Şu elmasların neye yaradığına merak ediyorum. Oğlum vurma. Dokunma bana. Dokunmayın. Güzel gittim Yusroş.
4 tane paramız var.
Şunu indir. Şunu da indir.
Paramız 4.
Oğlum bu ne ya? Kafam nerede benim?
Baba paramız 4.
Kafam nerede kafam? Dördü mördü geç, kafamız yok ya. Tankın ayakları çıkmadı. Kafamız olmadı şimdi doğal olarak. Kafasız.
Lego adam oldu bu.
Nefes.
Evet. Şu elması tıklasana bir. Aa shop! Bırak! Mouse'u bırak!
Neden?
Shop varmış burada. Ya uyuyorsun. Ne istiyorsun?
Şak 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 şak.
Epic var. Good var.
Pembe olsun, pembe olsun, pembe, pembe.
Şunlar coming soon mu? Ya.
Pembe, pembe olsun, pembe.
Bunlar reklamlıymış canım. Ne istiyorsun?
Pembe.
2700, 500, 500, 1000. İstiyor bundan. Parça takıyorsun kendine.
Bir olmaz.
1000 olur, niye olmasın?
Olmaz.
Oba! Efsane.
Paramız 4 oldu.
Yeme de yanında yat bu Lego'nun.
Paramız 4 oldu.
Ya bana ne dört olduysa oynamana bak. Koş canım. Devam et. Devam et. Soldan kaç canım. Anam büyüğü kaçırdın kız. Bitti büyük gitti ya.
Niye onlar ne yapıyordu ki?
Kızım büyüğü kaçırdın. Ama bak artık kollarında ellerin daha büyük gibi geldi bana ama sen gene bomba mı alacaksın? Al bir de.
Bomba.
Bunun alt rengimiz güzel oldu. Birazcık daha para arttırınca rengarenk. O kadar mı acıktın? <laughs> Şimdi gidiyoruz. Yapma kızım ya. Hiç yakışıyor mu sana Allah aşkına ya? Aa.
Logo bir ay dünyadaki bütün yemeği yiyebilirim.
Lego'yu da yiyecek. Bir sırası yani Lego'yu da yemek isteyen ilk insan sensene de bak. Bak şimdi kollarımız daha büyüdü bak. Oğlum vurma sakın. Daha almıyor mu? Çarpma. Şöyle geç canım. Yalnız böyle sanki böyle daha değişik bir şey olmadı mı? Dokunma bana. Geliyorum bebeğim. Sen merak etme. Şimdi sana bir ne atacağım? Tank.
Tank.
Tam ağzının ortasından vurayım mı? Çat!
Bak tanktan böyle ses geliyor.
Yalnız var ya bak. Daha değişik. Ondan o ses gelmez. Diğer silahtan öyle gelir. Diğer elinde böyle yapıyorsun.
Böyle mi? Böyle mi ses gelir?
Duvarı yıkacak şimdi. <laughs> Bir nevi ondan aynen öyle.
Böyle mi ses gelir?
Oo bu rengi ha renk çok iyiymiş ha. Başladık. Yalnız var ya oyunun sonunda farklı farklı canavarlar çıksa çok iyi olmaz mıydı? Oğlum üstüme niye geliyorsun siz benim? Ha bonus bölümü. Tamam bir yerimize bir şey olabilir. Sıkıntı değil. Keşke daha çok para toplasaydık ya. Elmas lazım bize. Elmassız bu hayat geçmez.
Elmassız hayat geçmez.
Geç toparlandık.
Bin olsun.
Ben tank olacağım gene. Bam diye kafana vuracağım oğlum senin. Ama sen niye örümcek devamlı gelip duruyorsun ha?
Paramız 1000 olsa bu kadar olur para şeyi.
Ne olur?
Su.
Diyorsun.
Binin sayısı bu kadar.
Şimdi bir tane epik diyor burada. Bunu tamam. Şurada şeye bakacağım.
Binin sayıları şöyle 0 0 0 0 çizgi 0 0 1.
Ama bir şey diyeceğim ya. Daha fazla bir şey vermiyor mu? Bu kadar mı yani shop? Ya bu kadar küçük bir market olmamalıydı ama ya. İn oğlum aşağı. Çok güzel sıraya dizmişsiniz. Toparla canım. Şuradan geçeceğiz. Kim al? Ay! Kafamın ucundan aldı beni.
Kafamın ucundan bak böyle.
Üstüne bu kafa. Kafasız nasıl gideceğiz kızım?
Pıt diye.
Kafasız nasıl gideceğiz? Gidiyor. Ay iyi buradan vurup almadı. Buradan da vurup alsaydı var ya. Oğlum ne bu be? Farklı bir şey göndersene ya.
Hayır. Mesela şila olabilir.
Ha. Silah neden vermiyor ben sana söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü çok fazla Lego parçası topluyoruz. Çok toplayınca bombaya da şey yapıyor.
Ne?
Ben şimdi sana göstereceğim bak. Çok toplayınca bombaya da tank yapıyor.
Ne?
Şimdi izle bak babişko onu. Alma bir şey bak. İzliyor musun? Şimdi silah yapacak. Belki çok daha farklı bir şey yapabilir. İlk defa bu kadar az geldik. Vay ben sana dedim bak kılıç var.
Ha!
Vallahi ben dokunmadım. Vallahi ben sana ne dedim? Baban çözdü mü oyunu? Çözdü. Kılıçla da savaşmak varmış yalnız. İstersen kılıçla da savaşabilirsin. Ha. Böyle yap.
Böyle git.
Şöyle yap, şöyle yap bak Yusra.
<laughs>
Tamam yapma kızım sen. Tamam yapma bir tane. Tamam sen yapma çok ya abartarak yapıyorsun. Şuradan toplama çok. Ha git öyle. Bakalım ne verecek. Ha bak. Arkadaşlar 2'de 4'te 8'de farklı şeyler veriyor. 2'de kılıçla ok veriyor. 4'te ise silah veriyor. 8'de tankla bomba veriyor. Arkadaşlar Lego koşu oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapmak lazım kızım?
Ben unutmayın.
Mayalım. Neyle kalalım? Sevgiyle.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.